Görüyorsunuz önümde şöyle bir yazı yazıyor. Göstermeyelim. Acaba bu ne? Açıyorum. Pokus pokus. Arkadaşlar böyle bir şey geldi karşıma. Çok güzel şeyler var. Facebook, Instagram, YouTube, arama, TikTok, WhatsApp, Body, fotoğraf, PKXD, Snapchat, Roblox da var. En sevdiğim ve şöyle tatlı bir karakter var. Benim simgem böyle değil ama çok tatlıymış. Arkadaşlar dans yarışması, yani böyle giyinme ve dans yarışması var Roblox'ta. Ben ona girmek istiyorum. Hadi o zaman girelim. Arkadaşlar yine birinci oldum. Kurbağa kıyafetimle. İkinciye bakın, Noob'a benziyor. Bu daha iyi bence. Şimdi parkura gidelim. Sonra da Brookhaven'da fakir vs zengin oynarız. Girdim. Arkadaşlar ilk önce bunlardan atlıyorum. 1, 2, 3. Trambolinine geçtim. 1. Oh, yükseliyor. 2, 3. Yürüyorum. Noktalardan atla. 1, 2, 3, 4. Evet, şöyle göstereyim. Atla atla. Hangisi doğru? Bence şuradaki. Doğru. Tünelden geç. Şimdi şu çizgilerden atlamam lazım. Çok dikkatli olmayalım. Buraya çok az kaldı. Ah, düşüyorum. Oo. Arkadaşlar kazandım. Her zamanki gibi yine kurbağa kızımız var. Evet, Brookhaven'a gidiyoruz. Evet, no Noob vs Pro. Bakıyoruz. Bizim karakterimiz bu sefer kötü bir kıza benzemiş. Ama biraz şey güzel olmuş. Noob da her zamanki noob işte. Pro ev. Kraliçe evi. Kraliçe bu. Evet. Noob ev. Çöplük ev. Pro olmak istiyorum arkadaşlar. Benimle Melisa diye biri yarışacak. Pro oldum arkadaşlar. Evimizi yapalım. Yine böyle yaptım. Noob evde aynı. Ben kazandım arkadaşlar. Hadi şimdi en başa dönelim. Evet arkadaşlar. Google'a girelim. Yazalım. Evet öyle. Kaç abone? Arkadaşlar 28 aboneyim. Bunu yükseltelim. 28 abone ne arkadaşlar?
Arkadaşlar çabuk çabuk abone olun, abone, abone, abone. İstek video yapıyorum. İstek video gönderin. Slime videosu olur efendim. Squish yapma videosu olur efendim. Resim videosu olur efendim. Her şey olur yani. Siz yazın isteklerinizi. Ne yazdım merak ediyorsunuz. Hemen dönüyorum. I love you arkadaşlar. Bilgisayarımız ve tuşları ve kendisi. Ben bu karakteri çok sevdim. Roblox karakterimi böyle yapmak istiyorum. Arkadaşlar oyunda ismim, Roblox'taki oyundaki ismim Kedi Ela 35 35. Bütün harfler büyük değil. Sadece E harfi büyük. PKX'de de ismim Ela Nur. Yine sadece büyük harfi büyük. Valla numaramı unuttum. Yorumlara yazarım ben numaramı. Arkadaş isteği atabilirsiniz. Yani ben anlarım sizin videoyu izleyip de attığınızı. Oradan hemen şey yapalım. Ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Şöyle çeksek. Arkadaşlar şöyle çekelim. Çekiyorum. Çektim. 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 Evet arkadaşlar. Bunu da profil fotoğrafı yaparım. Şöyle netleyelim. Ne yazacağımı buralardan anlayın ve yorumları doğru yazana kalp ediyorum. Kanalın ismini yaz, kanalına abone oluyorum. Yazdığımı da yapın ha. Bu boşluk demek. Sizce ne yazdım arkadaşlar? Size bir ipucu veriyorum. Videonun herhangi bir kısmına küçük bir baş harfini ya da son harfini falan yazacağım. İşte bir ipucu vereyim size. Bay bay, görüşmek üzere.